Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye iklimiyle devam ediyoruz. Türkiye'de görülen iklimleri göreceğiz. Evet, hangi iklimler varmış hocam Türkiye'de? Türkiye'de baktığımız zaman arkadaşlar, Türkiye'de matematik konumdan dolayı ne var hocam? Akdeniz iklimi var. Şurası bakın Güneydoğu'nun batısından Akdeniz kıyıları, Ege'de geniş ve Marmara Denizi çevresinde ne varmış hocam? Akdeniz iklimi varmış. Bakın buraya Marmara iklimi demiş. Yani Akdeniz ikliminin biraz bozulmuş hali ama ama arkadaşlar baktığımız zaman buralarda da ne var? Yine Akdeniz iklimi var. Özellikle Marmara bölgesinde dikkat ederseniz geçiş iklimleri diyor ve bütün iklimlerde Marmara çevresinde yani Marmara bölgesinde görülür. Bakın Akdeniz iklimi geçiş, Karadeniz iklimi, şurada karasal iklim Trakya, biraz önce Ergene'de yağış az demiştik. İç Anadolu yine ılıman karasal, Doğu Anadolu'da bakın yine karasal tip var arkadaşlar. Biraz daha sıcak karasal ve Doğu Anadolu'da ise arkadaşlar soğuk, sert karasal iklim var. Yeşille görülen kısım dört numarada ise ne var hocam? Karadeniz iklimi var. Şimdi bunları ayrıntılı olarak işliyoruz. İlk olarak Akdeniz iklimi. Geçen hafta hatırlıyorsanız makro klima dediğimiz büyük iklim tiplerinde bunlara değindik arkadaşlar. Şimdi biraz daha ayrıntılı Türkiye üzerinden yorum yapacağız ve bu grafikleri geçen haftadan hatırlıyor olabiliriz değil mi? Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi matematik konumu arkadaşlar. Türkiye otuz altı kırk iki. Bakın matematik konum ne hocam? otuzda kırkıncı enlemler değil mi? Akdeniz ikliminin en büyük özelliği arkadaşlar yazların sıcak, kışların ılık ve yağışlı olması. Dikkat edin, grafikten anlaşılacağı üzere şuna ne diyoruz? Sıcaklık diyoruz değil mi? Şunlar neydi hocam? Onlar da yağıştı. Sıcaklığın arttığı dönemde yağış ne olmuş? Azalmış. Peki sıcaklığın azaldığı dönemde özellikle Ocak, Aralık, Şubat aylarında, kış aylarında bakın sıcaklık azalıyor. Yağış miktarı ne olmuş hocam? Artmış. Yani yazı sıcak, kurak, kışları ılık, yağışlı bir iklim ortaya çıktı. Yazının sıcak olması bir nimet, kışların ılık olması da bir nimet arkadaşlar. Yani ne demek hocam? Yaz turizmi sıcaklıktan dolayı ve artı kışların ılık olması ne dedik? Seracılık, tarım faaliyetleri ne yapıyor? Olumlu etkiliyor arkadaşlar. Akdeniz iklimi Akdeniz kıyılarında demiştik biraz önce hatırlıyorsanız. Güneydoğu'nun batısından başlıyor. Ege kıyılarında, Akdeniz kıyılarında pardon, dar alanda, dağlardan dolayı, Ege'de geniş alanda ve Marmara Denizi çevresinde görülen bir iklim arkadaşlar. Bu iklimin ortaya çıkması neyle ilgili? Matematik konum, unutmuyoruz değil mi? Eğer dağlar kıyıya paralel uzanmasaydı Ankara'nın değil mi? Bir kısmında da ne olurdu? Akdeniz iklimi görülürdü arkadaşlar. Devam edeyim.
Evet, yağış oluşum şekli cephedir arkadaşlar. Cephe dediğimiz sıcak soğuk havanın karşılaşması. Yağış miktarı bin ile altı yüz milimetre arasında, yani ortalama yaklaşık yedi yüz milimetredir. Sıcaklık farkı on on beş derece civarındadır arkadaşlar. Toprağı neydi hocam? Terra rosa'ydı. Bitki örtüsü ney? Maki. Yani en önemli özelliği bodur çalılar. Bu çalılar nasıl oluşuyor hocam derseniz, kızılçamlar Akdeniz ikliminin temel karakteristik özellikleri biliyorsunuz. Değil mi? Neydi? Kızılçam. Kızılçamı kestik hocam. Tahrip ettik, ne oldu? Maki oldu. Makileri tahrip edersek ne olur? Garikler oluşur değil mi? Evet, bunun dışında zeytin, zakkum, defne, sandal, mersin, kocayemiş, keçi boynuzu gibi bitkiler de arkadaşlar Akdeniz iklimine özgüdür. Turunçgilleri de unutmuyoruz değil mi? Limon, greyfurt, mandalina cinsi. Evet, şimdi arkadaşlar Akdeniz ikliminden, makilerden, zeytin ağaçlarından bir görüntü Muğla'dan, web kitabınızdan alınmıştır. Devam edelim. Evet, Karadeniz iklimi. Şimdi arkadaşlar Karadeniz iklimi diye aslında bir iklim yok. Değil mi? Ilıman okyanusal iklim bizdeki karşılığı ne? Benzerliği neymiş? Karadeniz iklimiymiş. Hocam ne bu iklimin özelliği? Yazları serin, kışları ılık, her mevsim yağışlı. En fazla yağış ne zaman düşüyordu? Dikkat edin, Eylül, Ekim, Kasım, yani sonbahar ayları yağışlı değil mi? Türkiye'de E harfini en son tekrar çizeceğim arkadaşlar haritamız üzerinde. Evet, neymiş hocam? Her mevsim yağışlı. En fazla yağış sonbaharda. Sıcaklık farkı az arkadaşlar. Yağış miktarı da yine fazla. O yüzden bitki örtüsü karışık ormanlar. Bu ormanlar yaprağını döktüğü için de ne oluyor? Sıcaklık farkı belirgin. Dikkat edin. Orta kuşak iklimi ve yaprağını dökerse bitkiler toprağa karışır. Bunlar ne olur hocam? Kahverengi orman toprağı oluşur diyoruz arkadaşlar. Türkiye'de Doğu Karadeniz Artvin'den başlıyor arkadaşlar. Nereye kadar gidiyor? Kırklareli, Yıldız Dağları'na kadar uzanan Karadeniz'e bakan kuzey yamaçlarda görülür. Bu iklimin yağış e, türü ise arkadaşlar neydi? Orografik. Yani ne demek hocam? Yamaç. Değil mi? Şu şekilde bir daha hatırlatalım. Şurası kuzeyde uzanan dağ sıramız. Hocam şurası da deniz. Denizden gelen nemli hava dağa tırmanıyor. Tırmanınca ne oluyor? Soğuyor. Soğuyunca ne yapıyor hocam? Evet, yamaç yağışlarını bırakıyor değil mi? Rize'de olduğu gibi. Evet, Karadeniz iklimi bu şekilde. Geçelim. Bitki örtüsüne bakalım ya da bir Karadeniz'den görüntü sunalım size.
Evet, ılıman okyanusal iklim de Karadeniz ikliminin benzeri arkadaşlar. Geçen hafta hatırlarsanız. Doğal bitki örtüsü karışık ormanlar. Ne demek hocam? İğne yapraklı orman da var, geniş yapraklı ormanlar da var. Yükseltiye bağlı olarak çayırlar var değil mi? Hatta daha daha kaçkalara çıkarsak kar görebiliriz arkadaşlar. Kalıcı kar değil mi? Evet. Karadeniz'den, Kastamonu'dan bir görüntü arkadaşlar. Ve Karadeniz'de orman alt sınırı, dikkat edin, nem ve yağıştan dolayı denize yakındır. Nemin, yağışın fazla olduğu yerlerde arkadaşlar orman sınırı denize yakındır. Peki orman üst sınırını ne belirler hocam? Onu da sıcaklık belirler Erzurum'da olduğu gibi. Geçelim bir diğer iklim tipi step, ılıman karasal yani bozkır arkadaşlar. Evet, Türkiye'de nerede var hocam? İç Anadolu'da, Trakya'da, Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'nun alçak kesimlerinde, İç Batı Anadolu dediğimiz Uşak, Afyon, Eskişehir çevrelerinde görülür arkadaşlar. Bu iklimde en fazla yağış ne zaman düşüyordu? İlkbaharda. May, Mart, Nisan, Mayıs aylarında, yani bu aylarda düşüyor arkadaşlar. E, yağış oluşum şekli neydi hocam? Konveksiyoneldi değil mi? Yeryüzü bakın ısınmaya başladı yavaş yavaş. Isınan hava ne oluyor? Yükseliyor. Yükselen hava ne yapar hocam? Yağış bırakır. Buna da ne diyoruz? Konveksiyonel. Yani kon kırk iki. Konya'nın plaka işareti kırk iki mi? Peki yağış oluşum şekli neymiş? Konveksiyonel. Yani Konya kırk iki. Peki hocam yaz mevsiminde nerede görülüyor? Doğu Anadolu'da. Birazdan bakarız. Bitki örtüsüne geçeyim arkadaşlar. Bitki örtüsü dediğimizde ilkbaharda yeşeren, yazın kuruyan, sonbahara doğru yok olup giden ne diyoruz? Ot türleri. Bu otlara da arkadaşlar bozkır diyoruz değil mi? İsmini ne yapmış? Bitki örtüsünden almış. Yani step, bozkır iklimi. Evet, geçelim. Bozkır ikliminden bir görüntü. Bakın buralarda bozkırlar var arkadaşlar. Örnek verecek olursak geven, sığır kuyruğu, madımak, üzerlik otu değil mi? Şöyle boncuklu. Eski Türklerde çadırlara asıyorlardı arkadaşlar. Kötü duygulardan, kötü e, düşüncelerden koruduğuna, yani nazar boncuğu olarak hala Anadolu köylerinde bunu görebiliriz. Onun dışında geven dediğimiz, dikkat edin, yayvan bir ot. Hatırlarsanız e, geçen sene bir arazi gezisi yapmıştık orada. Değil mi? Fotoğraflar paylaşmıştık kolejin oradan. Evet, orada da bakın dikenli otlar, yanlışlıkla pikniğe falan zaten gidemiyoruz da. Eğer e, hayat şartları normale dönerse gidersek dikkat edelim, üzerine oturmayalım dikenli ot. Evet.
Bir de antropojen bozkır dedik. Eskiden buralar dutluktu değil mi? Yaşlar hep anlatır. Yine yaşlılar dedik. Evet, ne oldu hocam o dutluklar? Yakıldı, kesildi, yok oldu. Yani geçmiş dönemden kalan ağaç türlerine ne diyoruz? Antropojen bozkır diyoruz. Maki, kızılçamın tahribi, garik, makilerin tahribi, ormanların tahribi, antropojen bozkır, Karadeniz'de ormanların tahribine ise yalancı maki yani pseudo maki diyoruz. Evet, bozkır ikliminden Konya'dan bir görüntüydü arkadaşlar. Sert karasal iklim. Evet hocam, ılıman karasalla sert karasalın farkı kışlarının daha soğuk, yazlarının biraz daha serin olması arkadaşlar. Yazları serin yağışlı, kışları çok soğuk geçer. Yani altı ay yaz, altı ay kış diyoruz. Erzurum, Kars, Ardahan çevresi. Bakınız Haziran, Temmuz yağışlı ve sıcaklık sıfırın altına düşmüş arkadaşlar. Yağış rejimi düzensiz. Toprak türü çernezyom. Yine hatırlatayım, her zaman yazıyorum. Çernezyom. Ne diyorduk? Erzurum. Evet. Sonra hocam bunun bir diğer adı kara toprak. Kara toprak olma nedeni neydi hocam? Volkanizma değil mi? Lavlar soğuyunca ne oluyor? Siyahlaşıyor. Erzurum, Kars, Ardahan diye gider arkadaşlar. Evet. Bitki örtüsü arkadaşlar uzun boylu alpin çayırlar. Rusya'da ise ne diyorduk? İğne yapraklı ormanlar yani tayga ormanları var idi. Bu uzun boylu çayırlar arkadaşlar ne yapıyor yazın? Büyükbaş hayvancılık için değil mi? Mera alanı olmuş oluyor. Yani mera hayvancılığı, büyükbaş hayvancılık bu iklimde gelişmiştir diyoruz. Geçelim hocam. Erzurum'dan bir görüntü. Evet, yükselti bu iklimin oluşmasında büyük etkendir. Geçelim bir diğer slaytımıza. Evet, şimdi arkadaşlar sorularımıza bakalım. Sonra küçük bir etkinliğimiz daha olacak. Evet, ilk önce sorularımıza bakalım, sonra etkinliğimize geçeriz. Evet, gündüz ısınan karalar gece ışıma yoluyla enerji kaybedermiş. Bu kayıp her yerde aynı oranda olmaz. Yükseltinin fazla. Altını çiziyorum. Olduğu yerlerde havanın yoğunluğu ve su buharı daha az olduğu için alçak alanlara göre enerji kaybı daha fazlaymış. Yani diyor ki sana Türkiye'de Erzurum'a bak diyor. Doğu Anadolu'ya bak diyor soruda. Evet, buralar yüksek, ısı kaybı ne oluyor? Daha fazla oluyor. Neden? Nem az olduğu için arkadaşlar. Hangisinde daha fazladır diyor. Yani sana hangisi daha yüksektir diyor. Manisa nerede? Ege'de. Sivas Kangal. Unutmuyoruz, dursun. Konya, İç Anadolu. Peki hocam şu ana kadar Manisa deniz kenarında, İç Anadolu işte Konya çevresi tamam beş yüz metre ama Sivas biraz daha yüksek değil mi? Konya'da eleriz o zaman. Peki Çorum mu Sivas mı daha yüksek? Evet tabii ki de Sivas yüksek. Kırşehir mi daha yüksek Sivas mı? Tabii ki de Sivas diyor arkadaş. Evet. Geçelim bir diğer sorumuza. Bakın bu sorular çıkmış sorular. Ö S Y M sorular arkadaşlar. Yine çıkar. Aşağıdakilerden hangisi yağışın Türkiye'deki dağılışına etki eden faktör değildir diyor arkadaşlar. Evet, Türkiye'de yağışın dağılışını etkileyen faktörlerden olmayacak. Üç tarafının denizlerle çevrili olması yağışı etkiler mi? Tabii ki de. Deniz kenarları her zaman yağışlı. E, gitti. Kuzey kesimlerde akarsu ağının daha sık olması. Neden midir, sonuç mudur bakarız. Ortalama yükseltinin batıdan doğuya doğru artması hem yağışı hem de sıcaklığı etkiler. Evet. Kuzey ve güneyde kıyıya paralel uzanan dağların bulunması. Dağlar kıyıya paralel uzanan hocam. Karadeniz, Akdeniz. Peki şöyle anlatayım. Akdeniz'den geliyor buradan. Ne yapıyor? Tırmanıyor değil mi? Tırmanınca ne yapıyor? Yağış bırakıyor. Karadeniz'den geliyorsa ne yapacak? Dağa tırmanır, yağış bırakır. O zaman bu da gitti. Genel itibariyle yüksek engebe. Bakın yine yüksek yüksek diyorsa yükselti de ne yapıyor? Hakkari'de yağışın fazla olmasına yol açıyordu değil mi? O zaman cevabımız B seçeneği, akarsu ağının sık olması neden değil bir sonuç arkadaşlar. Güzel bir soruymuş. Evet, hangi iklimi işaretlemiş olabilir? Hemen Akdeniz'i gördük. Akdeniz diye bağırdınız değil mi evlatlarım? Evet diyorlar. Peki Akdeniz iklimini vermiş. Bu iklimle ilgili kesinlikle doğrudur diyor. Bakın kesinlik istiyor bizden. Özellikle yaz aylarında bol yağış ister mi Akdeniz iklimi? Yazı sıcak kurak demiştik değil mi? Yaz yağışı istese o zaman tatile millet gitmez. Yanlış. Don olaylarının görüldüğü yerlerde yetişmek, yetişmemektedir diyor. Don olaylarının görüldüğü yerlerde yetişmemektedir diyor. Bir tamam. Akdeniz iklim koşullarının etkili olduğu alan, evet zaten cevap çıkmış arkadaşlar. Don olaylarıyla işaret geç. Don olaylar görünmez bile. Neyse. Kısa geçtim ki evet zaten cevabı bulmuşuz. Kendimize iş çıkartıyoruz dedim. İşimizi kolaylaştırdık diyelim. Evet. İşaretli noktalar var arkadaşlar. Yaz yağışlarının oranı diğerlerine göre daha fazladır. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Yazı yağışlı olan yer neresi Türkiye'de?
Karadeniz her mevsim yağışlı. Arkadaşım bir tanesi hemen atladı, Karadeniz diyor. Karadeniz sonbaharı en fazla yağış ama her mevsim yağışlıdır. Yazı yağışı diyor. Erzurum, Kars diyorduk değil mi? Bak hoca sen unutmuşsun herhalde. Şuraya bir E harfi çiziyoruz. Buradan şöyle küçük bir E harfi gördün mü? Küçük E'nin başladığı yere ne diyoruz? İç Anadolu ilkbaharda yağış alır. Doğu Anadolu yaz. Karadeniz sonbahar. Her mevsim ama sonbahar. Şuradan başlıyorum. Ege, Akdeniz kıyıları, Güneydoğu'nun batısına kadar, Antep, Nizip'e kadar kış diyoruz. İlkbahar yaz, sonbahar kış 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 deyip geçiyoruz. O zaman ne oldu cevap? Doğu Anadolu'yuz değil mi? Evet, bu da iki bin on sekiz T Y T sorusu evlatlarım. Güzel bir soru. Bize bakın grafikler bu kadar çıkmış ama altmış milimetre yağış almış. Yani sanki çok büyük gibi düşünmeyin arkadaşlar. Yani Karadeniz iklimi gibi yağışı düşünmeyin. Ne zaman yağış alıyor? Mart, Nisan, Mayıs. Bir önceki E harfini hatırladınız mı? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış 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 diyorduk. O zaman neresi yağışlıymış hocam? İlkbahar yağışlı. Peki ilkbahar yağışlıysa bu grafik hangi bölgeye aittir? Kon kırk iki, yani İç Anadolu değil mi? Peki bu bilgiler dikkate alındığında hangi il olabilir? Evet, Kayseri değil mi? Nerede hocam Kayseri? İç Anadolu. Evet. Erzurum, Kars, sert karasal. Ardahan sert karasal. Bursa. Bursa dediğimizde arkadaşlar Akdeniz. Yine Şanlıurfa'da yine kışı yağışlı arkadaşlar. Karasal ama ılıman karasal. Evet. Sıcak karasal diyelim daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar sıcaklığın değişmesini mi soruyor? Şimdi bu ok doğrultusunda gittiğimiz zaman sıcaklık genel olarak azalıyormuş. Şimdi bunu birden başlıyorum. Ne tarafa gidiyor? Batıdan doğuya gidiyor. O zaman sıcaklık niye azalır batıdan doğuya? Ne olur? Yükselti mi? Peki hocam tamam. Burada güneyden kuzeye. Bu ne olur? En nem olur. Şimdi arkadaşlar güney kuzey kıyaslaması yapıyorsa en nem, doğu batı kıyaslaması yapıyorsa özel konum yükselti, denizellik, karasallıkla ilgili bir şey soruyordur. O zaman cevap çıktı mı? Çorum olmuş arkadaşlar. Geçiyorum. Evet. Ne diyor hocam? Deniz üzerinden gelen hava Bir dağ yamacı boyunca yükselirse diyor, yamaç yağış oluşturur diyor. Yani orografik yağış. Yağış. Yine konuşamadık. Tabi durmadan ders anlatınca böyle oluyor arkadaşlarım. Denizden gelen nemli hava bir yamaç boyunca yükselirse, evet, yağış bırakırsa buna ne diyormuşuz? Orografik diyoruz. Peki hangisinde bu durum gözlenmez, beklenmez diyor. Dikkat et. Yani orografik yağışlar Karadeniz, Akdeniz kıyılarında görülüyor mu? Biraz önce söylemiştik. O zaman bu denize kıyısı olmayacak ya da Ege'de olacak. Ege, dağlar, denize dik hocam. O zaman denizden gelen nemli hava yükselemez. Şöyle yapayım. Denizden gelen nemli hava yükselemez ama Karadeniz'de, Akdeniz'de yükselebilir. Ya Ege'de olacak ya da İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da bir yere bakacaksın. Karadeniz, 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 Karadeniz. Akdeniz'den biri il olsa, Antalya olsa yine cevap olurdu arkadaşlar. Mersin olsa yani cevap olmazdı pardon. Orografik yağış görüldüğü için. Mersin olsa değil mi? Cevap olmazdı. Ya da Muğla olsa cevap olmaz. Ama Konya bu sorunun cevabı olur imiş. Aşağıdakilerden hangisi diğer dördünün nedeni olarak gösterilebilir? Diğer dördü. Evet, bakalım sorularımıza. Sinop'ta yaz ve kış sıcaklıklarının Adana'ya göre daha az olması. Şimdi arkadaşlar şöyle Türkiye haritasını bir düşünelim. Sinop burada. Adana burada değil mi? Güneşe ateş eden insanlar. Evet, şimdi kış sıcaklığı diyor, yaz kış. Her zaman neresi daha fazlaymış? Adana'da fazlaymış, Sinop'ta azmış. Bak Adana, Sinop. Neyle ilgili bu? Enlemle ilgili. Ülkemizde güneyden esen rüzgarlıklar sıca rüzgarlar sıcaklığı artırır. Kuzeyden gelenler art azaltır. Kuzey güney yine enlemle ilgili bir şey. Bak enlem, enlem. Antalya'da tarım ürünlerinin Kastamonu'dan daha erken olgunlaşması. Antalya, Kastamonu. Hocam Antalya ekvatora yakın. O yüzden sıcak enlem oldu. Peki ülkemizde güneş ışınlarının geliş açısının güneyden kuzeye doğru azalması. Hepsinin nedeni güneş ışınları arkadaşlar. Yani enlem faktörünü oluşturan etken neymiş? Güneş ışınlarının geliş açısından dolayı burası sıcak, burası soğuk. Buradaki tarım ürünü güneşten dolayı arkadaşlar güneş ışınları büyük açıyla geldiği için daha erken olgunlaşıyor. O zaman cevabımız Denizli. Evet, Akdeniz'deki tuzluk oranının Karadeniz'den fazla olması da yine güneş ışınlarının geliş açısı enlem olur. O yüzden cevap Denizli dedik. Güzel bir soru tarzı daha arkadaşlar.
Haritada işaretli noktalarımız var. Bu noktalarla ilgili hangisi söylenemez diyor. Yani Türkiye iklimini harita üzerinde öğrenin diye bu soruyu aldım. Bir numaralı yerlerde oluşan yağışların tümü orografiktir. Şimdi bütün işin cazibesi gitti arkadaşlar. Evet, orografik yağışlar burada mı görülür? Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında mı görülür? Evet, buradaki yağışların oluşum nedeni orografik değil arkadaşlar. Burada dağlar denize dik uzanıyor. O yüzden denizden gelen nemli hava dağa tırmanamaz. Ama burada ne yapar? Tırmanır. Burada ne yapar hocam? Tırmanabilir. O yüzden bu yanlış. Cevap bu. Peki yıllık ortalama sıcaklık diğerlerine göre en yüksek olan yer iki numara. Evet, doğru. Sıkıntı yok. Verilen yerlerden iki tanesi Akdeniz iklim bölgesi. Bakın E harfinden de çıkıyor. Şuralar Akdeniz iklimi değil mi? Evet. Bu da doğru, bu da doğru. Kış sıcaklık ortalaması en düşük olan yer beş numara Erzurum, Kars yükselti. Peki indirgenmiş harita derse o zaman karasallık olur. Bu da doğru dedik. Yıllık yağış miktarı en fazla olan dört numara. Evet doğru. Neden? Karadeniz arkadaşlar. Rize. Geç diğer sorumuza hocam. Son sorumuzmuş. Sonra bir etkinliğimiz olacak. Unutmuyoruz. Grafik hangi iklime ait arkadaşlar? Hocam ben grafik okumayı bilmiyorum diyorsan bak şu kırmızı olanlara ne demiş? Sıcaklık. Bunlar ne? Yağış. Peki sıcaklık ne zaman artıyor? Burada da aylar var. Ocak, Şubat, Mart, Aralık, Kasım, Aralık. Evet. Şimdi Haziran, Temmuz'da sıcaklık artmış. Sıcaklığın arttığı dönemde yağış ne oluyor? Düşüyor. Peki sıcaklığın azaldığı dönemde yağış? Yazları sıcak, kurak, kışları yağışlı olan Akdeniz. Evet, Akdeniz iklimine bakıyoruz. Hangisi yapılamaz diyoruz. Yağış rejimi düzensiz. Evet. Bakın kışın yağış artmış, yazın azalmış, düzensiz. Her zaman yağış alırsa düzenli olurdu arkadaşlar. Bu yapılır. En sıcak ay Temmuz. Tamam. Grafikten öğrendim. Yıllık sıcaklık farkı yaklaşık yirmi derece. Bakalım. on, otuz. Dursun yaklaşık demiş. Bir soru işareti koyalım. Yıllık yağış miktarı üç yüz milimetrenin altında mı? Şimdi arkadaşlar şurası iki yüz milimetre. Şurası yüz elli. Kaç yaptı? üç yüz elli mi oldu? Bu diyor ki üç yüz diyor. Devam edeyim. Şuradan da yüz geldi. dört yüz elli mi oldu? Şuradan elli geldi. beş yüz mü oldu? Bakın yaklaşık olarak bu yedi yüz elli sekiz yüz milimetreyi bulacak. üç yüz milimetre demiş, yanlış. Peki şundan şunu çıkartınca da yaklaşık yirmi dereceyi bulursun. O yüzden cevap ne oldu? D şıkkı oldu. Etkinliğimize bakalım. Evet. <clears throat> Ben de tahtamızı temizleyeyim. Siz de bir genel tekrar yapıyorsunuz. Bu şekilde geriye doğru. Yok yok. Devam et hocam. Geri geri. Biraz daha geri. Devam, devam, devam.
<clears throat> Evet. Evet. Geri hocam. Geri. Tamam. Bir ileri. Bir ileri hocam. Etkinliğimiz. Peki. Şimdi genel bir tekrarımız olsun. Şimdi arkadaşlar Mersin ve Samsun ilini vermiş. Sıcaklıklarını göstermiş. Neresi daha sıcak hocam? Mersin. Samsun'dan daha sıcak. Niye hocam? Şöyle düşünün. Bakın. Şurası Mersin, şurası Samsun. Peki biri kuzeyde, biri güneyde. O zaman ne olur bu? Direkt enlem olur değil mi? Bak ikisi de özel konum aynı. Biri kutba yakın, diğeri ekvator. O zaman enlem oldu. Geçelim. Dur, kapatalım burayı. Geçelim derken ben geçeyim hocam. Siz geçmeyin, durun. İzmir, Konya. İzmir burada, Konya burada. Evet. İzmir, Konya. Peki hocam bunların sıcaklıklarının farklı olma nedeni. İzmir niye sıcak? Bir kere denize yakın mı? Denizellik. Peki Konya niye soğuk? Karasallık değil mi? Artı hangisi daha yüksek? İzmir mi Konya mı? Evet. İzmir mi Konya mı? Hangisi daha yüksek? Tabii ki de Konya yüksek arkadaşlar. Gelelim Sivas, Sinop. Şöyle yapıyorum. Sivas ve Sinop. Sivas burada mı? Peki Sinop burada mı? Hangisi ekvatora yakın? Normalde Sivas. Peki hangisi daha sıcak hocam? Sinop. Enleme ters bir durum var. Demek ki burada ne var? Denizellik var. Artı yükselti Sivas'ta olduğu gibi ve enleme ters diyoruz. Enleme ters. Geçiyorum Ankara Ağrı. Ankara Ağrı. Evet. Yine Türkiye haritamızı göstereyim. Ankara burada. Ağrı burada. Peki hangisi daha yüksek? Ankara. Peki hanginin sıcaklığı, hangisinin sıcaklığı yüksek? Ankara. O zaman demek ki Ankara alçakta kaldı. Ağrı ne oldu? Yüksekte kaldı. Burada bir yükselti var. Diğerine geçiyorum. Batman, Muş. Batman, Muş. Arkadaşlar illerin yerini bilmiyorsak açıyoruz Atlas'tan bakarak çözüyoruz o zaman, değil mi? Evet. Batman burada, Güneydoğu. Sonra Muş, Doğu Anadolu. Biraz daha yukarıda değil mi? Peki bir enlem farkı var. Bir yükselti farkı da var. O zaman burada ne var hocam? Yükselti ve enlem var. Denize kıyısı var mı bunların? Yok. Almıyoruz. O zaman ne dedik? Yükselti artı enlem. İstanbul, Çanakkale. Evet. İstanbul burada. Çanakkale burada. İkisi de deniz kenarında mı? Sadece ne olur?
Enlem olur. Evet. Şimdi arkadaşlar Türkiye ikliminin sonuna geldik. Artık bu konuyla ilgili Türkiye iklimi olabilir, büyük iklim tipleri olabilir, nem ve yağış konusu olabilir. Her türlü soruyu çözebilirsiniz. Haftaya nüfus konusuna geçeceğim arkadaşlar. Özellikle dokuzlar için söylüyorum. K P S S'ye hazırlanan arkadaşlar sizler de faydalanabilirsiniz. Sizin için de haftaya on birinci sınıflarda tarım hayvancılık yani A Y T'de tarım hayvancılığı anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Renderforest dot com.